Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Hello Neighbor Wilson'la şu anda şehrin haritasında gösterdiğim şu yerde arkadaşlar bir soygun yapacağız. Biliyorsunuz biz çok zengindik. Camdan ev falan yaptırmıştık, ne bileyim evin her taraflarında böyle arkadaşlar para saçmıştık. Ama o paraları birileri geldi, çaldı, soydu. Camdan evde zaten iyi bir fikir değilmiş. İyice her tarafı kırıldı, döküldü, gitti zaten. Bakalım parasız Wilson şu anda nasıl bir soygun yapacak çok merak ediyorum. Bizim para bulmamız lazım. O yüzden Palyaço Çetesi isimli bir tane çete varmış. O çeteyi soyacağız. Hatta baya baya paralar, altınlar olduğu söyleniyormuş arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir soygun yapacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu araba bize en son kalan araba arkadaşlar. Hop şöyle bir neresi? Heist'imiz burada. Silahımız var mı hocam? Silahımı da ben şöyle bir alayım. Geldim geldim. Geldim. Haydi bakalım. Beni şu anda başlat bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Palyaço çetesi soygun görevimiz yükleniyor. Gidelim. Gidelim. O altınları yaklaşık kaç milyon dolar çıkar buradan arkadaşlar? 3-4 milyon dolar çıksa aslında iyi olur. Ama kaç bin dolar çıkacağını da bilmiyorum. Abi benim kendi arabam var. Ben bu arabayla gitmek istemiyorum.
Can't believe this do this clean and quick, but last but not least, hopefully gonna be something.
Aha. Şu anda ben kendi arabamla gidebilir miyim? Tamam, kendi arabamla gidebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Sol tarafta zaten modu yapan kişinin ismi falan yazıyor. Hop gel geri. Bas gaza. Nereye gidiyoruz? Oğlum alt taraftaymış zaten. Buradaymış. Çok da uzaktaymış. İyi bari. İyi bari. Aman işte bu. Sakin olalım. Sakin olalım. Buradan da döndük mü? Tamam. Tamam. Şimdi şuradan da şeye giriyoruz. Buraya giriyoruz. Selamun aleyküm. Park the Baller inside the garage diyor arkadaşlar. Aha. Oğlum şey gidiyor ya. Zırhlı para arabası gidiyor arkadaşlar. Burası bankaların para taşıdığı yer. Tamam. Buraya geldim, bıraktım arabamı. Hocam bu arabayı buraya bırakmayacağız mı? Bu arabayı buraya bırakmayacak mıyım ben? Oğlum diğer arabayı mı getirmem lazımdı lan? Lan bu arabayı buraya bıraksaydım işte. Allah kahretmesin, diğer araba mı arkadaşlar? Bir dakika canım, ben bir şey yapayım. Kendi arabamı getireyim. Kendi arabamı getireyim. Diğer arabayı. Bana arabayı vermişlerdi ya. Belki arabadan tanımadılar. Yukarıya geri çıkmamız lazım. Yukarıya geri çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Şuradan çıkabiliriz. Tamam. Hocam akşam vakti oldu. Bir soygun yapalım dedik. Soygunun içine edildi ya. Bir çık bakayım. Çıksana oğlum, bir çık ya. Araba alacağım şuradan. Canım bir saniye. Ferrari'ni güzelmiş, beğendim. Lan önüme kırma. Önüme kırmayın. Önüme kırmayın. Nerede o araba? He burada burada. Aa! Ya uf ya. Bu Porsche'ye dikkat edin, tamam mı? Şu arabayı ben bir tekrar alayım. Bu arabayla gidelim bakalım. Bu arabayla gitmemiz gerekiyordur belki arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Geldim geldim geldim. Oğlum bu araba da güzelmiş ha. Vallahi bu araba da güzelmiş. Daha soygunun başında böyle error verdik ya. <laughs> Soygunu biz nasıl yapalım? Soygunun başını yapamazsak sonunu nasıl yapacağız? Şöyle geçtim. Neresiydi orası lan? Dur, yanlış geldik. Yanlış geldik hocam. Yo, burası değil mi? Burası olması lazım. Kapıyı açar mısınız? Evet, soygun tarafına geldik arkadaşlar. Dedi ki kimseyle dedi göz teması kurma dedi. Göz temasımızı kurmadan şöyle geçelim. Hop, sağ tarafa döndük. Vaa, bak balkabağı falan var. Selamünaleyküm abicim. Ben buranın daimi müşterisiyim. Sana kartımı göstereyim. Bak üstünde Hello Neighbor yazıyor. Tamam, çıktım ben. Kaçtım ben. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi asansöre biniyoruz.
Crack that bad boy open. Not every day you get to rob the biggest bank in
Asansörden üst kata çıkacağız. O ana kapı falan var burada. Ana kapıyı aç bakalım. Yani ana kasanın kapısını arkadaşlar. Aç bakalım Wilson'cığım. O şifreyi nereden biliyorsun lan sen? Yaklaşık arkadaşlar şöyle 10 milyon dolar bir para istiyorum bakalım. 10 milyon dolar bir şey çıkartırız herhalde.
Well, how's that bumper over there?
Güzel resim, güzel resim verdim Wilson'cığım.
Grab everything as fast as you can. Our bag is not full until it's freaking your back.
Aha, her yerde bir şeyler var. Aç şurayı. Aç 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 aç.
Grab whatever is inside.
Altınları alacağız.
Plant the charges.
Altınları almam lazım.
You don't have long before they know something's up.
Acil altınlar lazım bize hocam. Tamam, paralar bende.
Get a move on.
Paralar bende, merak etme.
Just a reminder, if you want extra cash, you can crack the deposit boxes.
Paraları alıyorum. Paraları alacağım şimdi. Yaklaşık şuradan bir 5 milyon, 4 milyon, 3 milyon bir para çıksa arkadaşlar bizim için gayet iyi.
A place like this will certainly have some plenty of possessions.
Şu altın külçelerini ver bakalım. Kaç para yapıyor bunlar? Ver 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 ver. Al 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 al. Hepsini al. Hepsini al. Bunları da al. Şunları da al. Onu da aldık mı? Kaç para verdin? 3,5 milyon dolar mı? Oğlum tek altında 3,5 milyon dolar bulduysam ooo, zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Şurayı da hemen halledelim. Şurayı da hemen halledelim. Acil şekilde arkadaşlar kaçacağım. Burayla hiç uğraşmayacağım. Burası çünkü oyunda hata verdiriyor arkadaşlar. Orayla hiç uğraşmayacağım. Buradaki altınları ve parayı alıp kaçmaya çalışacağız. Bakalım. Başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Tamam. Şuradaki altınları da al bakalım oğlum. Al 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 al. Topla topla. Kaç para yapacak burası? Kaç para yapacak? Bir 10 milyon çıkar mı? 7 milyon oldu. Vallahi 7 milyon oldu. Ulan bir altın külçesi daha olsaydı iyiydi ya. Şurada da dolarlar var. Dolarlar var. Onu alalım. Dolarlar var dedim resmen. Tamam. Aç burayı da Wilson'cığım. Açtın oğlum. Açtın oğlum. Kaç para çıkar acaba arkadaşlar bu dolarlardan ya? Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum. Haydi bu dolarları da bir çalalım. Bu dolarları da bir çalalım. Dur lan. Heh, geldim. Al paraları, al paraları. Topla, topla. Oh maşallah. Maşallah. Kaç para yapar acaba burası? Kaç dolar lan bunlar? 20 dolarmış.
Shit, the alarm's gone.
Tamam, 20 dolar 20 dolardır arkadaşlar.
It went earlier than we anticipated.
9,5 milyon dolar para çıktı.
Nothing we can't handle. Get a move on.
Hemen kaç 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 kaç. Oğlum zengin olduk lan. 9,5 milyon ne kadar para biliyor musunuz? Ben 3 milyon olursa okey diyordum, 9,5 milyona. Vallahi aa, polisler geliyor. Vallahi polisler geliyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Her yer polisle kaynıyor ya. Her yer polisle kaynıyor ya. Hocam.
Crazy guy chasing me with a knife.
Dikkatli olalım.
Is this some wannabe hero or cop?
Dikkatli olalım. SWAT muat her şey geldi. Biri geliyor.
Take his ass out.
Hop. Aha, palyaço çetesi demiştim arkadaşlar sizlere.
Police are coming in.
Palyaço çetesinin de işini bitirdim. Gel buraya, nereye gittiğini sanıyorsun?
News are everywhere.
Onun da işini bitirdim. Gel bakalım. Gözcü vardı arkadaşlar. O gözcünün de işi bitti. Polisler şu anda beni kovalamıyor arkadaşlar. Manyak bunlar çünkü. Gelip gelip kovalamıyorlar. Palyaço çetesi gelmeden arkadaşlar iyice kaçmamız lazım.
Hey, look, what the no life fans are involved in.
İyice kaçmamız. Çıktım. Aha! Lan!
Dispose of them now.
Oha, bu ne lan? Ateş ettiğim yerde şeyler çıkıyor.
The getaway car is out. Completely Remember, get moving.
Güller çıkıyor. Şunun da işini bitir. Dur şimdi ben onları. Al lan palyaço çetesi. İşte bu be. İşte bu. Allah kahretmesin, araba çarpıyordu bana. Enter the getaway Waze diyor arkadaşlar. Karşı tarafta bir Waze de varmış, ona bineceğiz şimdi. Haydi bakalım. Aha, koruma var burada. Bin şu korumaya.
All right.
Bin şu korumaya. Korumamızı aldık.
Something's not right here.
Aha.
Keep your eyes peeled for the future.
Şimdi arkadaşlar bunu teslim etmemiz lazım. Bas gaza gidelim oğlum. 9,5 milyon dolar çaldık ya. Korumayla da oradan çıkmayı başardım. Hemen gidiyorum. Akşam vaktinde var ya, iyi bir soygun oldu. Polisler de bizi tanımadı arkadaşlar. Oradan çıkmayı başardım ama palyaço çetesi önümüzü kesti. Tabii ki de bizi tanıyorlar. Bu alemde Wilson'ı tanımayan yok. Bu alemde Wilson'ı tanımayan yok arkadaşlar. Güzel oldu. 9 milyon dolar paramızı çaldık şu anda. Şuradan da bir geçelim. Tamam. Buradan da geçtik mi? Hocam ben bunları vermeseydim ya. Ama bana kaç para vereceksin burada? Ben bu paranın en az yarısını isterim bak. En az yarısını isterim. Aman aman, korumayla şöyle bir geldik. Oo, mezarlığa geldik ya bir de. Hocam mezarlıkta bu işi yapmasaydık. Korkutucu. Aha. Oo, vay vay vay, bizi bekliyorlar. Bizi bekliyorlar. Anlaşma anlaşmadır. Elimizi sıkıştık. Paramı alır ben giderim hocam. Ben giderim. Güzel. Resmini de çektim. Kaç para verdin bana? Kaç para verdin? Bir para ver. Para ver. Kaç para? 9,5 milyon dolar. Güzel. Arkadaşlar zengin olduk oğlum, zengin olduk. Valla baya baya kendimize yeni şeyler satın alabiliriz artık. Gerçekten kendimize yeni şeyler satın alabiliriz. Oğlum araba gitti ya. La araba gitti. Arabayı almasaydınız iyiydi lan. Vallahi arabayı almasaydınız iyiydi. Lan şşt. Vallahi kafanızı kırarım. Bana bir araç, bana bir araç. Dur bakayım. Ah! Araba çarptı ya bir de. Manyak mısınız nesiniz hocam ya? Manyak mısınız nesiniz? Bir tane kalacak yer bulmam lazım kendime. Nerede kalayım ben? He, şu ileride bir tane kırmızı ev var. O eve gidebiliriz. Buradan gidelim. O evde bir gidelim arkadaşlar. Zaten 9 milyon dolar kazanmışız. Güzel paraları aldık, ezdik maşallah. Ezmedik daha doğru da, yani ezeceğiz inşallah diyelim. Şuradan da bir çıktık mı? Buradan da atladık mı? Neresi burası? Buranın girişi nerede? Ön tarafta galiba. Şöyle dön. Bir bakayım. Burada bir şey var mı? Nerede?
Aha, gir eve. Gir eve şimdi. Bunun üzerine bir güzel bir. Burada da bir soygun yapılır lan. Ağzınızı bozu. Oo, çok kalabalık. Lan çok kalabalık. Oğlum durun lan, burası da soygun için yapılmış bir evlerden bir tanesi arkadaşlar. Oho, paralara bakın. Var mı başka? Var mı başka bana artist yapan? He? Tamam, bu evde kalabiliriz arkadaşlar. Geceyi bu evde geçirebiliriz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer siz sonra çok güzel şu paraları da alalım. Görüşürüz. Bay bay.